Ben Saniye İnce ve size bugün paralel evrendeki bir Saniye İnce'nin bir glitch dolayısıyla bana yanlışlıkla ulaşmasından bahsedeceğim.
Bu yeterli galiba. <laughs> Teşekkür ederim. Saniye hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir hikayen var mı?
Var. Şimdi tabii ki paralel evren var mı yok mu bunu bilmiyoruz. Böyle bir teori var. Ben kuantum fiziği bilmiyorum ama duyduğuma göre çoklu dünyalar teorisi diye bir şey varmış. İşte mesela ben işte bugün kalktım, bir kahve mi içsem bir çay mı içsem diye düşünüyorum. Kahve içmeye karar verdim ve hayatta bir çatalda bir kararım verdim. Bir tarafa saptım. Diğer tarafa sapsaydım ne olurdu gibi böyle bir sürü kararlar çatallanarak büyüyor. Çoklu dünyalar teorisi böyle bir şey. Bu teori kapsamında düşüneceğiz hikayemi. Bir gün ben ne yapıyordum hatırlamıyorum o sırada bir e-mail aldım. Saniye İnce'den bana bir e-mail geldi. Almanca bir e-mail. İçerisinde ev başvurusu olduğunu anladığım bir şey var. Onu bir Alman arkadaşıma okuttum. Kendim de Google yardımıyla çevirdim ve anladım ki bu insan Basel'de bir eve başvuruyor. Sonra düşündüm. Eğer bu insan paralel evrendeki bir Saniye İnce ise, hayatta verdiğim kararlardan işte o çatallarda e, döndüğüm yolları düşünerek ben nerede nasıl bir yola sapsaydım böyle bir yere giderdim diye bir hayal kurmaya başladım. Ve işte geriye gittim, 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 gittim ve bir nokta buldum. Ben Hollanda'da yüksek lisans yaptım. Bir hazırlık senesi gibi bir şey e, okudum. O sırada e, aslında başvurduğum ve girdiğim master'ı film teorisiydi. Tam olarak da onu yapmak istemediğime karar verdim. Ama işte artık hani Hollanda'ya taşınmıştım, gelmiştim falan filan. O sırada arkadaşlarım vardı çevremde. Bir kısmı İsviçreliydi. Onlar o sene sonunda İsviçre'ye geri döneceklerdi. Orada eğer birden bir deli bir karar verseydim, ben sonuçta bu master'ı yaptım. O master'ı yapmama karar verseydim, deseydim ki ben artık hiç böyle bir şey yapmayacağım, film teorisi okumayacağım, ben yaşlılara bakacağım diye bir karar verseydim. Orada bu master'a devam etmek yerine İsviçre'de bir program bulsaydım. Buldum. Bundan sonra böyle ilerleyeyim. Bir program buldum. O programda okudum işte bir böyle bir hemşirelik, yaşlı bakımı falan gibi bir e, alanda. Daha sonra bunu uygulamaya karar vermedim. Ancak eğitimini vermeye karar verdim ve böyle bir iş koluna atıldım. E, bu sırada okurken bir restoranda bir gün yemek yiyordum e, mesela. Bir şekilde işte mesela yemeği beğenmedim ya da çok beğendim. Yemeği yapan şefle tanıştım bir şekilde ve biz aşık olduk. Kendisi o sırada benim olduğum yerdeydi ama daha sonra İtalya'ya gitti bir iş için. Ayrı düştük ve nişanlanmaya karar verdik bir gün. <laughs> Ondan sonra ve ailemizi büyütmek de istiyoruz. O yüzden üç buçuk odalı bir eve bakıyoruz. Bu yaz evleneceğiz. Böyle bir hayat hayali kurdum. Dedim ki neden olmasın? Böyle bir şekilde işte şimdi sevgilimle ev bakıyoruz. Ailemizi büyütmeyi düşünüyoruz. O yüzden bu üç buçuk odalı ev bizim için çok uygun. Başvurumuzu değerlendirdiğiniz için teşekkürler diye bir e, başvuru hazırladım. Ve onu kendime yolladım ki e, daha sonra başvuruya atabileyim. Kendime yollayacağıma yanlışlıkla paralel evrendeki bu Saniye İnce'ye yolladım.
diye düşündüm. Neden olmasın şimdi? <laughs> Ben bu maile bir cevap verdim. Merhaba Saniye. Sanıyorum ki maili kendinize atacağınıza yanlışlıkla bana atmışsınız. Ev başvurunuzda işte başarılar dilerim falan diye bir mail attım. Bir cevap gelmedi. Eğer ki hani çoklu dünyalar teorisine inanmıyorsak bu insan e, İsviçre'de yaşayan biri. Ve hani rastgele bir şekilde ismi Saniye İnce. Hani çok rastlanan bir birliktelik değil ama olabilir, neden, o da neden olmasın. <laughs> Daha sonra bir mail aldım. Bunu okumak istiyorum. Bu bahsettiğim ilk mail on Ocak iki bin yirmi üç tarihinde geldi. İkincisi otuz bir Mart iki bin yirmi üç yine. Konu R R E, mail G F D F G D. <laughs> Aynı kişiden böyle bir e-mail aldım ve o da beni bu çoklu dünyalar teorisine daha da yaklaştırdı. Interstellar'ı izlemiş misinizdir? Orada böyle bir kitaplarla kızına erişmeye çalışıyordu falan filan. Onun gibi acaba bu bir kod olabilir mi? Tahmin ediyorum ki benim ona <laughs> yolladığım e-mailden sonra intergalaktik otoriteler bu glitch'i fark ettiler ve çözdüler. <laughs> O yüzden o bana cevap veremedi. <laughs> Neden olmasın? <laughs> Böyle ve sonra da o da belki durumu fark etti ve bana kodla bir şey yolladı ama ben anlayamadım ve e, iletişimimiz böylece burada sonlandı şimdilik. Aynen. Bir daha birbirimize ulaşana kadar umuyorum ki e, o evrendeki Saniye İnce o üç buçuk odalı evi almıştır ve belki şimdi hamiledir. Aynen.